Bence de <clears throat> en elenebilecek seviyenin içerisinde. Bu yüzden Fenerbahçe'nin yazık olduğu vurgusu, hani klasik bir söylem ama yazık oldu demiş ya Serkan. Evet, yazık olduğu vurgusu bence de doğru.
Ama taraftar yüzünden elendi kısmı.
Ama bence çok net bir şekilde maçın içerisinde nasıl işte bu oyuncular olsaydı Fenerbahçe elerdiği bilemiyoruz ya biz.
Hmm.
O tarafta ben benim söylemim üzerine taraftar bunu yapmasaydı elerdi diyorum ben.
Yazılar da öyle de o yüzden soruyorum.
Elerdi. Yani tabii bu bence net bir şekilde ritmini, takımının uğraştığı, kendisine değil e, rakibine hizmet ettiği bir yapıyı getirdi. Şimdi Bülent Timurlenk Fenerbahçe taraftarı için söylemiş ama ben genellikle Türk taraftarı için onu söyleyeyim.
Onu konuşalım, sonra Jesus'un açıklamalarına geçelim.
Bir, bir cümle taraftar için söylemişken son cümlesi çünkü onun.
Tabii. Hmm.
Tribünlerden kimler bu yabancı maddeleri atıyorsa tek bir çağrım var. Bir daha gelmeyin maça, Fenerbahçe bir kuruş hayrınız yok demiş. Yani bu anlayışın futbola e, Bülent'in de söylediği gibi bir kuruş faydası yok. Yani bir artısını getirdiğini düşünüyorum. Ne rakibi baskı altına alıyor, ne korkutuyor rakibi. Yani cesaretini kırıyor. Sadece senin oynayan takımının, çabalamayan dediğin takımın o gösterdiği çabayı, rakip kaleyi zorlamaya başladığı anlarda e, rakibine nefes aldırıyor. Bu. Ve seni e, hep sorunlu bir futbol ülkesi olarak hafızalarda kalmana yer ediyor. Yani bu fotoğrafı bir de Sivas'takiyle birleştirdiğinde ya burası böyle bir futbol ülkesi diye bakıyoruz. Ve senin yaptığın bu, bu, bu kadar arızanın içerisinde yaptığın <clears throat> üzerine inşa edebileceğini düşündüğün doğruları da bir kalemle böyle silip süpürüyor.
Öyle abi ama.
Yani yaptığın doğruları da silip süpürüyor. Yani bunu yapmanın o yüzden hiçbir akla hizmet ettiğini düşünmüyorum.
Ama son